Ses deneme. 1 2 3 4 5 6 ses. Ha tamam, geliyormuş lan. Kaydımız da açık, kamera kaydı açık. Hadi bakalım videoya giriyor. Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün ne mi yapacağız? Yemin ederim ben de bilmiyorum. Ya aslında biliyorum arkadaşlar, şöyle normalde ben bir video çekmeden önce videonun konusunu belirler, kurgusunu kafamda tasarlar, videoyu çeker, montajlar, yayınlarım. Hatta ve hatta videonun başlığını bile önceden hazırlamış olurum. Bu sefer arkadaşlar bir form sitesinde ilginç levelli köyler diye çeviriyordu. Yanlış mı çeviriyordu anlamadım. Böyle değişik levelli köyler vardı arkadaşlar ve köylerin de kendisi değişikmiş. O listeyi aldım, tek tek inceleyeceğiz. Hiç bakmadım sırf arkadaşlar bu reaksiyon mu deniliyor. O ilk tepkiyi böyle yapmacık vermemek için tek tek sizlerle birlikte incelemek için arkadaşlar hiç bakmadım. Hadi bakalım o ilginç köyleri inceleyeceğiz. Bu arada köy inceleme videosu gelecek. Başımın etini yediniz. Bir sabredin ya. Bir sabredin, çekeceğiz. Bu arada dostlarım aşağıda bir like butonu var ve abone olmayanlar için de bir <laughs> abone ol butonu var. Orada abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir de 5000 like bekliyorum. 12 saat çok bile size arkadaşlar ama size 12 saatte atın 5000 like'ı. Bana destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım. Ne yapıyorduk? Ha, etiketler. İlk etiketimizi oyuncu ara kısmından yapıştırıyorum. Town Hulk 1. Köy hilesi 1. Bir dakika, hop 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 hop. Lan bu köy binası 1'miş lan, bir dakika. Lan levele bak. 214 level köy binası 1, bir dakika. 210 adam psikopat. Bildiğim bayraklardan 214 level yazmış. Psikopat, psycho deli. Barış abi. Tamam tamam, abartmayalım gençler. Şimdi buradan Barış abiye de selamlar. Gençler köy binası 1. Köy binası 1 de adam nasıl yapmış? Sadece lan 4 tane dev alabiliyor. Bakın sadece klan kalesine 4 tane dev alabiliyor. 214 leveli ve 0 kupa bu arada bu abimiz. 214 leveli sen nasıl yaptın? Bir ne var burada? Muhtaç arkadaş 165.621 asker bağışlanmış. Abicim ya inanılmaz işsizsin ya gerçekten hile yaptın oyunda. İki seçenek var. Şimdi oyunun hile açıkları olmadığı için, ama gerçi zamanında çok yapan oldu arkadaşlar. Zamanında hile yapan çok yapan oldu. Ama bu arkadaş da işsiz olabilir. Yani 165.000 askeri sadece klan kalesi, ordu kampına 4 tane dev alarak mı yaptın? Adam bir arada arka planda almış. Yani eski bir köy de değil bu arada arkadaşlar. Yani oyunu hala oynuyor büyük ihtimalle. Bir klanına bakabilir miyim? Yok, klanı arkadaşlar herkese açık mı? Evet, herkese açıkmış. Herkese açık bu arada arkadaşlar klanı. İsterseniz gidebilirsiniz de. Adam Instagram'ını falan YouTube'u koymuş. Ben bakacağım, bu adam psikopat. Şimdi bu köy sizce hile mi yoksa adam ağır bir işsiz mi? Bunu yorumlar kısmını yazın arkadaşlar. Size bırakıyorum bunu. Hızlı bir şekilde sosyal bölümüne geliyoruz. Bu arada arkadaşlar sizler kaç levelsiniz? Galiba level olayı, hani o çevirici dedim ya. İlginç köylerin ilginç levelleri diye çeviriyordu büyük ihtimalle. O da yine bir köy binası 2 mi görüyorum burada? 302 level. Galiba seviye seviye arta arta artacak arkadaşlar ve levellerde ona göre Gösterecek. Bir bakacağım buna kaç. İlk önce bağışına bakabilir miyim bir dakika? Bağış neredesin? Ha burada. Oha, 4 milyon 356 bin 686. Okurgan yoruldum lan. Ziyaret et. Ziyaret et bir dakika. Gençler köy binası kaçsınız ve kaç levelsiniz? Bunu yorumlar kısmına bekliyorum. Bakalım gerçekten bu. Bak bu adam da 302 levelini 302 diye yazmış ekrana. Adam kış arka planı da satın almış. Yani bilmiyorum niye ya, garip, gerçekten garip. Köy binası ikisin. Burada artık yükseltilecek bir şey kalmadığı için ölü köymüş gibi gözüküyor arkadaşlar ama adam belki hala oynuyor. 215 levelde. Keşke kupası 302 kupa olsaydı ya. Efsane olmaz mıydı? Bence mükemmel olurdu gençler. Adam burada bir bak, bunlar göz, her iddiasına varım, bu burun, bu da barbarın bıyığı, ağzı. Yemin ederim bunu düşünerek yapmadıysa da bir şey bilmiyorum. Adamda neredeyse her türlü her şey var lan adamda, değişik bir köy ya. Ama isterdim böyle bir köyümün olmasını. 302 level. Vallahi helal olsun, alkışlıyorum. Ağır işsiz ama 4 milyon da asker bağışlamış. Yani sadece ordu kampı kapasitesi 70. Ne kadar zor olduğunu siz düşünün artık arkadaşlar. Hadi bakalım 3. köyümüze geçiyoruz. Sosyal ve tek yapıştır. 257. E kankam bir şey söyleyeceğim. Bunun daha yüksek olması gerekmiyordu mu? Bunun leveli daha yüksek olması gerekmiyor muydu arkadaşlar? 257 level. Köy binası 3 olsa gerek. Bir dakika bakalım. Tekrar bir bakalım. Köy binası 3. Değil mi? 4'müş, özür dilerim. Köy binası 4. Köy binası 4 arkadaşımız. Yani full bir köy binası 4 arkadaşlar. 2 milyon da asker başlamış. Bence bir önceki köy daha zor ya. Sizce ne diyorsunuz? Niye böyle bunu sıkıştırmışlar araya? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Çok inceleyecek bir şey yok. Adam yine işsiz, 257 level yapmış, 2 milyon bağış yapmış. Ama bir önceki daha böyle ilgi çekiciydi. Hemen sonrakine bakalım. Yani ilk defa görüyorum dediğim gibi arkadaşlar. Nereye girdim lan ha? İlk defa sizlerle birlikte görüyorum. FCD 333. 333 diyeyim bakayım, fotoğrafınızı çekiyorum. Şimdi ziyaret et kısmından bakalım. Adam köy binası 6. 333 level. Bir bağışına bakabilir miyim? Bağışla mı yapmış acaba? Neredesin lan? Bağış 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 muhtaç arkadaşa. Oha, 6.2 milyon asker baş. Lan psikopat adam ya da neysen. Bu adam bu arada yeni oynuyor ha, bak arka planı da var. Arka planı satın almış. Yani dev var sadece. Dev mi bağışlıyor? Ne yapıyor? Adam bir klanı var mı adamın bu arada? Adamın bir klanı yok. Adamın bir klanı yok. Arkadaş ekleyebiliyor muyum? Arkadaşın çok fazla isteği var. Davet de atamıyorumdur büyük ihtimalle. Yani nasıl ya? Bu arada bayağı da iksir kasmış da yani ilginç gerçekten, böyle oyuncular niye iyi düşünerekten böyle köyler yapıyorlar? Nasıl bu kadar zaman ayırabiliyorlar? Nasıl böyle, çok ilginç gerçekten, böyle şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum arkadaşlar.
Helal olsun diyerekten geçelim hemen. Kaçıncı köy lan? 5. köyümüze geçiyoruz. Oyuncu ara. Hızlı bir şekilde yapıştır. 5. Oha! Direkt gözüm sol üstte kaydı. 403 level. Köy binası 7. 403 level. Gençler artık level sayısı arttıkça mesela 403'ten 404'e geçmek inanılmaz zor. Yani böyle aynı değil. Köy binası mesela yeni başladığınız köy binası 1'deyken hemen bir anda 10 level atlıyorsunuz ya, öyle olmuyor iş. Gerçekten inanılmaz zor. 403 level bu arkadaşımız da dev bağışlıyor. Kaç bağış yapmış? Bence bunun bağışı inanılmaz yüksektir ya. Ben öyle düşünüyorum. 15 milyon. Oha! 15 milyon bağış ne? Lan! Arka plan da var. Korsan arka plan almış. 15 milyon. Lan bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben kendi bağışıma bakabilir miyim? Allah aşkına kendi bağışıma bakabilir miyim? Muhtaç arkadaş. <laughs> Oğlum daha bitmemiş bile ya. Lan ucunda kalmış. Birkaç asker bağışlarsak, bir dakika dur. Bağış görevini bitirelim hadi. Gözünüzün önünde bağış görevini bitirelim arkadaşlar. Bakalım var mı burada? Şöyle bir elmastan gönderelim. Ne kadar kaldı? Yaklaşık arkadaşlar 4 oradan 104 bağış. 104 bağış. İstek belirtmeyin, videodayım. Vallahi gönderdi. Abicim kaldı mı 60 tane? Aslında buradan bunlardan göndersem daha iyi olur ya. En azından elmaslarımı harcamamış olurum arkadaşlar. Basayım bari ordudayken. Lan bitmiş. Şuradan 25 elmasımızı da alalım bu arada arkadaşlar. Şuradan 25.000'de kara iksirimizi verdik. Yapacak bir şey yok. 2-3 saldırıda hallederiz onu. 64 tane bağış kaldı. 250 elması cukkalayacağım cebe. Hadi bekliyorum bağışları. Şuradan kendi hesaplarımda isteğini doldurayım şöyle. Şuradan da desteklerimizi gönderelim. Bitti. Bitti. Muhtaç arkadaş görevi bitti arkadaşlar. 250 elmasımı alıyorum. 250 elmas. Hayırlı olsunları bekliyorum. Hop cukkaladık. 25.000'de arkadaşlar. 25.000 klan kapasitesi bağış yapmışım. Adamlar 15 milyon yapmış. Bakın devasa bir fark var arkadaşlar. Bakın devasa bir fark var. Şu an ben 152 levelim. Adam 403 404 level. O kadar bağışa rağmen. Ne kadar zor olduğunu siz düşünün artık. Şimdi sıradaki köyü geçelim arkadaşlar. 6. köyümüz. Buradan DJ Rupam 396 levelmiş. Köy binası 8. Aktif olarak hala bağış yapıyor bu arkadaşımız. Oyuncunun klanı yani nispeten bağış klanı diyeceğim de bu alınan birlikler ne lan? 0'a 36, 0'a 18.000, 0'a 17.000, 0'a 36.000. Bu ne lan? India. Abicim şu oha 517 milyon, 510, aa karıştı. 517.000 bağışlanan birlik var. Vallahi billahi tillahi arkadaş ikisiye gönderilmiyor. Davet yolu zaten gelemez klan lideri. Hayatta da çıkamaz.
Uykum geldi lan. Bir bağışlanan görevler, askerlere bakabilir miyim? Bağışlanan askerler nerede? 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 Göremiyorum. Muhtaç arkadaş. Muhtaç, ha şurada. 13 milyon ama bir önceki arkadaşın daha iyiydi be. 15 milyon da 13 milyon. İyi ama helal olsun. Şimdi 13 milyon diye kötülemeye gerek yok arkadaşlar. Adam bildiğiniz hani aktif bağışçı yani ya. Harbiden diyorum helal olsun, aktif bağışçı. Tebrik ediyorum bu abimizi. Diyerekten 7. köy. Hemen oha. 500 level mi lan? Mercedes. Bir dakika. 500, oha lan. Oyunun son leveli 500'dü bu arada arkadaşlar. Adam full, tamam, incelemeye gerek yok. Sadece tek bir şeye bakacağım. Tek bir şeye bakacağım. Neredesin? Neredesin muhtaç arkadaş? Muhtaç, aha bu. 5 milyon. Abim adamlar 15 milyon bağış yapmış 400 levellerde, 390 levellerde. Sen nasıl bu 500 leveli yaptın? Yani gerçekten zor arkadaşlar ya. Nasıl yapıyorlar? İmkansız yani. Ya çok ağır işsizler ya da adamlar gidiyorlar. Hani bir goblin köyü vardı, oradan kraliçeyi bırak 10 XP 6 XP al çık. 12 kraliçeyi bırak 10 XP 6 XP artık ne kadar veriyorsa o anki belediye binası al çık. Bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, gerçekten çok zor ya. Hemen diğer bir köyümüze de bakalım. Şöyle 500 level, helal olsun ya. 445 level az kalmış bunun da ya. Bunda bir 55 leveli var arkadaşlar. 55 level sonra bitiyor. Bağışa bakacağım direkt. Muhtaç arkadaş görevi. Yukarıda kaldı muhtaç arkadaş. Ha. 19 milyon rekor bunda şu an. 19 milyon, düşünsenize 19 milyon bağış yapmış, ona rağmen hala 445 levelde arkadaşlar. Yani köy binası 10 max artı max bir hesap arkadaşlar. Yani şu an köy binası 11'i buna dalarsa net 1 milyon ganimet alır bak. Net diyorum, 1 milyon ganimet alır. Güzel de bir köy var, tam da dalınmalık bir köy ha. Ama adam bağışı olarak kullanıyor. Helal olsun. Hadi bakalım diğer köyümüze bakalım. Biraz hızlanmaya başladım ama benim en çok ilgimi çeken o ilk köydü. Köy binası 1 olmasına rağmen bu da 500 level arkadaşlar. Köy binası 1 olmasına rağmen nasıl o leveli yapmış ya? Gerçekten nasıl o leveli yapmış? İnanamıyorum. 574 bin. Lan harbiden, lan harbiden bu ne? 574 bin bağış. Ya zorlasam bir ayda bile 500 bağış yaparsın. 500 bin bağış yaparsın da yani. Bu adam bağış yapmadan 445 level yapmış. Psikopat. Elimden geldikçe biraz daha hızlanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Daha 3-4 tane köy daha var. Bir 500 level daha geldi. Bir 500 level daha var arkadaşlar. Bunun muhtaç arkadaş görevi 33 bin. Abo 33 bin. Büyük ihtimalle bu XP kastı arkadaşlar. Bağış yapmadı, XP kastı. XP kasa kasa bu şekilde yaptı. Neye benziyor lan bu? Yani bir anlam veremedim düzenine ama değişik ya. 500 level adam Çinli, yani Çinlilerden her şeyi beklerim ben arkadaşlar. Vallahi bak her şeyi beklerim. Ama 33.000 bağışa 500 level birazcık bana değişik geliyor. Neyse çok konuşmuyor. Samuel. Samuel kaç bağış yapmışsın Samuel? Hemen şuradan muhtaç arkadaş. Hazine, ay 314 milyon bağış mı yaptı dedim. Meğersem hazineciymiş. Bir dakika, muhtaç arkadaş bulamıyorum ben bu arada. Muhtaç arkadaş. Lan bitmemiş bile. Abi şaka yapıyorsun.
Bitmemiş. Adam muhtaç arkadaş görevini bitirmemiş ve 500 level. Ya yuh be, gerçekten yuh be adam. Ve dikkat ettiniz mi? Genelde bağış görevi yapmayan adamlarda barbar veya okçu oluyor arkadaşlar ordu kamplarında. Bu adamların mantığını çözeceğim. Varsa arkadaşlar nasıl bu şekilde bağış yapmadan level kasıyorlar? Bunu yorumlar kısmına bilgilendirebilecek, bağışlardan anlayan bir arkadaşımız varsa yorumlara yazsın. En azından bilgilenelim arkadaşlar. Bilmemek ayıp değildir, öğrenmemek ayıptır. Yani gerçekten merak etmeye başladım. Adama bak ya. Adam okçu barbarla 500 level olduysa bırakırım ben bu oyunu. Ki bağış da yapmamış yani, helal olsun. Vallahi helal olsun. Hemen bir sonraki köyümüze bakalım. Şöyle oyuncu ara diyelim. Büyük ihtimalle bu da 500 level bir şeydir tahminlerimce. 500 level bu da, evet. Oo, köy binası 14. Bir dakika bakmak istiyorum. Subscribes Dost of Clash, yani reklamı yapıyor. Vay vay vay, seni gidi seni. Bir de reklam yaptırıyorsun ya. Helal olsun. Adam on YouTube <laughs> diyor ki şu kanala abone olun diye saçma. Abi bana abone olun. Bana lan, bana abone ol. Neyse sakiniz. Gençler, adam bakalım kaç bağış yapmış. Şunu tek merak ediyorum. Bağışına bakıp çıkacağım. Muhtaç arkadaş 39 milyon bağış. Oha, rekor ya. Adam rekora gitmiş. Var mı bundan daha çok bağış olan lan acaba? Merak ettim. 39 milyon bağış. Vallahi bu adamın adminden dolayı alkışlıyorum. Red and Life, Red and Life. Oyuncunun klanına bakalım. 1.1 milyon bağış yapmış bu sezon. 1.1 milyon bağış yapmış gençler. Var mı klan zaten hayvan gibi. Öf öf öf. Vallahi billahi tillahi helal olsun. 1.9 milyon yapmış. Şu an Kate rekorda. Kate rekorda ya. Adamlar yemiyor içmiyor, bağış yapıyor herhalde. Baksana ya, çok gerçekten helal olsun. Gençler bu videomuz burada. Hani gerçekten değişik köyler vardı. Ben hala o ilk köydeyim. Adamın ismi bile Hack'ti yani. Town Hall, Town Hack One. Yani hack zaten hile demek, town kasaba anlamında, merkez bina anlamında kullanıyor. Yani merkez bina bir hilesi mi diyor acaba ya, bilemedim. İlginç. Bu en çok şaşırtan beni buydu. 214 levele kadar bu şekilde kasması zor zaten. Yani nasıl kastı bilmiyorum. Vallahi helal olsun. Gerçekten helal olsun. Yani bu adamı alkışlıyorum. Büyük ihtimalle kapağı da bu adamı koyarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bu arada yorgunum arkadaşlar. Hastanelere git gel. Biliyorsunuz yeğenim oldu, dayı olduk yani. Yorgunuz. İlgileniyoruz. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Esnemem de büyük ihtimal o yüzdendir. Bay bay.